Selamlar arkadaşlar, mini bir turnuva düzenliyorum. bir vs bir, her ranktan bir kişi alacağım. Yücelik rankından katılmak isteyenler var mı?
Daha önce bu serinin farklı ranklar halini yapmıştık. Şu anda doğrudan birer oyuncu alacak olursam bu yanlış olabilir. Onun yerine mini turnuva düzenliyorum şeklinde her ranktan bir oyuncu alacakmışım tarzında mesaj atarsam çok daha inandırıcı olacak bu seri. Birinci arkadaşımız geldi. İkinci arkadaşımız geldi. Sizler de bu arada katılmak isterseniz Discord'daki rank odalarına rankınızı almak çok basit. Şu odalardan rankınızı alabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, tamam dört kişi geldi. Bu dört arkadaşı bir birer birer odalara çekeceğim. Ya ben şimdi öncelikle şeyi sorayım. Konuşkan bir insan mısın? İçine kapanık bir insan mısın? Şimdi videoda biraz daha böyle içine kapanık olmayan insanları tercih etmeye çalışıyorum. Hak verirsen ki onu sorayım.
Ben konuşurum ya muhtemelen.
Okey abi, o zaman konsepti sana hızlıca söylüyorum. Her ranktan birer tane oyuncu alıyorum. Mini bir turnuva yapıyorum.
Tamam.
Ama herkes birebir atacak. Fakat kimse hangi rankta kapıştığını bilmeyecek. Ama elimden gelince yakın rankları almaya çalışacağım. Konseptimiz tam bu. Mini bir turnuva yapmak. Kuralları da söylüyorum. Yüceler goldlarla kapışıyor. Silverlar diamondlarla kapışıyor. Demirler platlarla kapışıyor. Böyle böyle gidiyor. Ya birebir olacak. İşin sonunda işte finale hangi iki ranktan oyuncu kalacak. Amaç bu tamamen. İmo'lar hadi birbirine eleyecek zaten.
Tamamdır.
Muhtemelen İmo'lardan biri finale kalır. Artık yücelik mi kalır, diamond mı kalır gerisi bilmiyorum. Ama senden tek bir ricam olacak. Ya karşıda gold olacağı için hani senin yücelik olduğunu görmesini istemiyorum.
Tamam.
Adam korkmasın, eli titremesin. Mümkünse varsa random bir hesap ona gir. Kardeşim videodayım. Gidip de bir golda kaybedip kendini rezil etme. Diyeceklerim bu kadar.
A, <chuckles> beni strese sokma abi, zaten heyecanlıyım.
<laughs> Oğlum sen bir şey diyeceğim. Sen emin misin yücelik olduğuna?
Şöyle miydi abi? Bir buçuk iki senedir stoğum Yücelik'te. Geldiği zamandan beri yaklaşık.
Peki. Kral geldim. Kusura bakma.
Bir hızlı bir başlangıç oldu ya.
Sana uğrayamadım. Ee, ben izleyemedim ne olduğunu valla. Ayarları yapıyordum. Şimdi başlattım kaydı.
Bir tık kötü şeyler yaşadım ya.
Evet arkadaşlar şu anda Arthur! Arthur çok stresli. Arthur'da stres var. Navi'de hiç stres yok. Arthur'da stres var. Arthur galiba konuşmalarımızla strese soktuk. Hadi Arthur. Nice. Arthur ya on üçte bitiririz diye düşünüyorum. Normalde eğer daha kısa sürsün istersen daha kısa da sürebiliriz. Yani sürdürebiliriz. Ya sen muhtemelen zaten kazanırsın ama.
Valla fark etmez gibi de <chuckles> arkada çok garip oynuyor biliyorum.
Bak adam başlı başına garip.
Ama biraz daha gelişik.
Bana ne dedi biliyor musun? Ben Brimstone alsam olur mu dedi. Kral kendine güven, one tap pat. Sende stres var ha. Rahatına bak. Ben tamam ben seni gideyim rahat bırakayım. Tuğrul.
Efendim?
Aga sen, sen imo falan olabilir misin? Doğru söyle.
Yo, vallaha değilim.
Sen çok temiz vuruyorsun çünkü bak.
Yemin ederim değilim.
Senin cross'undan izliyorum da.
Çok teşekkür ederim. İltifat olarak alacağım bunu da.
Adam bu arada ne dedi biliyor musun az önce? Abi dedi. Brimstone alabilir miyiz? Brimstone mesela Brimstone. Ben cidden hakim değilim dedi. Oo sen bu, bu özgüvensizlik ne böyle?
Abo! Ya elim ayağım titriyor abi, heyecanlandım.
Aga ama şimdi yani karşındaki golda one tap atmaya çalışırsan vuramazsın ki. Tuğrul üçte bitiyor bu arada biliyorsun değil mi son tur bu?
Ne?
Abi <chuckles>
Oo tamam uzatıyorum, sorun yok sorun yok, senin haberin yoktu.
çok etkisi oluyormuş videonun ya. Çok heyecanlıyım şu an.
Karşında düşük ele adam da olsa heyecanlanıyorsun değil mi?
Aynen.
Ama bence yine de bir gold hani vurursun ya.
Onun da
Sonuçta aranızda plat var, diamond var, yücelik var.
onun da bir baskısı var.
Yani üç tane adam plat çıkması lazım, diamond'a çıkması lazım, üç kere rank atlaması lazım adamın.
Abi bunların movement'ı çok garip oluyor ya.
Doğru diyorsun kral. Kral geldim. D. İyisin, başa belasın. Oğlum ben kimi izlesem o vuruyor.
Abi biraz toparlamaya başladım. <chuckles>
Ya bu arada şöyle bir isteği var. Ben çok Jett main değilim diyor. Brimstone versus Brimstone atsak diyor, bu üç üçten devam etsek olur mu diyor.
Evet.
Ben de dedim kabul edeceğini düşünmüyorum dedim.
Yani Jett bence daha iyi <unintelligible>
Ya o herhalde rankı düşük ya, çok oynamıyor. Jett Brimstone oynamış hep.
Ya
Line-up falan atıyorum dedi ben dedi. Line-up atayım mı dedi.
Yani <chuckles> ulti falan mı bassak acaba kafama? Ama birazcık toparlamaya çalışıyorum ya. Uzak fight'larım biraz daha kötüdür benim çünkü.
İyisin, iyisin.
Toparlarım ya birazdan.
Ya şöyle söyleyeyim, sende video heyecanı da vardır ama üst taraftan başlayan bir tık daha avantajlı olabiliyor bazen.
Evet, birazcık var.
Ya taraflar değişecek ya, kafa kafaya gidiyor, alırsın. Ya oğlum gidip de arada üç at gold adamın plat olması lazım, diamond olması lazım, yücelik olması lazım. üç rank atlaması lazım. Kral şimdi gold'a kaybetme. Bu arada beşte bitiyor biliyorsun değil mi?
Beşte mi bitiyor?
Evet.
Tamam.
Şaka yaptım şaka yaptım. Vallahi beşte bitmiyor, rahatına bak. Dümdüz sadece D'ye basarak pikle, cross'unu koy, çak one tap'i, odaklan monitöre. Sen heyecanlandın, ben seni rahat bırakıyorum birazcık. Arkadaşlar Arthur'u çok heyecanlandırdık. Arthur'un sesinden daha çok heyecanlandığı belli oluyor.
Aa vuramadım.
Oğlum hanginize geçsem tam tersi kaybediyor, şaka mı bu? Niye?
Abi sen diğer sese git ya. Ben böyle oynayamıyorum.
Evet, Navi şu anda cross'unu koydu arkadaşlar. Durum beşe dört, Navi önde. Arthur çok heyecanlı. Navi'nin... Allah!
Oho!
Allah! Kimin odasına girsem adam vuramıyor heyecandan, yemin ederim.
Temiz vurdu.
Navi, Navi, ben aşağı iniyorum. Oğlum ben senin odana gelince sen adam vuramıyorsun, oraya gidiyorum o vuramıyor.
O hastalık var bende de ya.
Nasıl bir iş bu?
Bilmiyorum ki. Harbiden öyle oluyor.
Ama senden bak bir ricam var. Bak genellikle bu tarz videolarda heyecan oluyor.
Tamam.
Gerek yok abi, çık bir tane kafasına, odaklan kafasına bir tane vur geç ya. Karşındaki adam gold, rahatına bak.
Yok, yapmaya çalışıyorum ya. Bence bir fake yiyor da olabilirim ya. Se- seviyorsun öyle işleri çünkü.
Ya bu mini turnuva olduğu için daha önce yaptığım fake videolardan değil. Ama anlamadım. Smurf mu lan acaba? Neyse üste çıkıyorum. Alo!
Efendim?
Alt tarafa geçtin, ne oldu Tuğrul? Alt tarafa geçen el vermiyormuş diye duydum.
Allah Allah. Geldi mi one tap o zaman?
Evet Tuğrul. Tuğrul. Cross'unu koydu Tuğrul. Bakalım.
Abi ne yaptı çocuk?
Oradan bir ayak ayaklar göründü.
<chuckles>
Adam gol taktı ya. Oha. Tuğrul kulaklığın ne? Tuğrul sen niye bu kadar çekiniyorsun?
Kulaklığım Rampage ama modelini bilmiyorum.
Oho.
Abi lafa tutuyorsun ama ya.
Aga nasıl lafa tutuyorum oğlum, çıkıp vursana adamı. Arkadaşlar şeye dikkat edin. Bu heyecan, baskı öyle bir şey ki oyunda. Bütün ranked game'lerde de dahil olmak üzere ama baskı olunca insan kendi gibi oynayamıyor. Karşısında gold olsa bile o özgüveni kaybediyor. Elinden geldiği kadar da baskılamaya çalışıyor ve farkındaysanız baskıladığın taraf vuramıyor. Hop, GamePower ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz İnce Hesap sponsoruyla GamePower ürünlerinde CombatRy kodunu kullanarak yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Evet şu anda Tuğrul'u tekrardan izliyoruz arkadaşlar. Kazananlar sanırım imolar ve radilerle ya da gümüşlerle demirlerle kapışacak derken Tuğrul, Tuğrul sinirli bir vuruş attı. Tuğrul kendine geldi. Kral.
Ben niye deşte ölüyorum ya?
Kral doğru söyle. Yücelik değil misin lan?
Ya yücelik pikim var. Şu an güncel değilim ama yani.
Kral, ayıp ettin. Ay, bana ayıp ettin ha.
Neden ki? <chuckles>
Yok şaka yapıyorum ya. Maksat şey kızdırmak olsun. Oğlum Arthur'a kıyamam lan. Çok naif cevaplar veriyor ya.
Aa, vuramıyorum ki ya. Abi sen gelince bir karşı, karşı taraf vuruyor.
<laughs> Tamam ben gidiyorum senden, sorun yok. Tamam. Aga Tuğrul.
Efendim?
Adam üzdün lan.
Ne oldu ki abi?
Adam böyle eşleşme mi olur diyor.
Ne sanıyor ki abi beni?
Bilmiyor ki. Aha. Aha. Tuğrul öldü ne? Tuğrul öldün.
Abo.
Arkadaşlar yirmi üç saniye kaldı. Ufaktan muhtemelen bir şeyler belli olacak. Rankların hiç e, potunu kırmayacağım. Aynı dereceye çekeceğim. Maçın round'un tam başlamasına yakın çekeceğim bu arada, haberiniz olsun. D yani şey Arthur çok heyecanlanıyor. O, kıyamam. Tuğrul biraz daha çok da şeyinde değil havasında. Evet karşılaşma başladı şu anda iki taraf birbirine karşı. Oo, iki taraf heyecanlı. İki taraf da heyecanlı. Turnuva baskısı, turnuva baskısı bunlar. Derken Arthur durumu sekiz dokuza getirmeye başardı. Turnuva baskısı bunlar.
Çok çekişmeli gidiyor ya. Güzel gidiyor cidden.
Yani seni bir ayrıca tebrik etmek gerekiyor bence bu noktada da. Değil mi Tuğrul?
Aynen, tebrik ederim. Çok temiz aim'in var.
Aa, senin de çok güzel ya. Ya zevkli geçiyor en azından. Ya kazansam da ka- evet, kazansam da kaybetsem de cidden eğlenceli bir
Aynen öyle, boş geçmiyor.
Yani bu tarz turnuvalarda kazanma, kaybetme, eğlence ben bilmem.
vakit ya. Kaliteli zaman.
Kazanan önemlidir kardeşim. Her ne kadar aranızda rank farkı var ama yine de kazanmak önemli. Bak bir rank farkı var dedim. Şu an bir oradan bir çakacaklar mı onu merak ediyorum. İkisi de birbirini çünkü gol zannediyor normalde.
Oo.
Durum on on arkadaşlar. üç round sonra Imo ve Radiant'la kapışacak olan arkadaş belli olacak.
on on.
Kazanan arkadaşa soruyorum.
Efendim?
Imo ya da Radiant'ı yenebileceğinizi düşünüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Olabilir bence. Neden olmasın?
Ha, iyi.
Yenerim ben abi.
Valla.
Yenerim diyorsun. Allah aşkına daha bu maçta on on. Ne, ne, ne anlatıyorsun Tuğrul? Tuğrul'un eğim kaymış. D'nin eğime bakıyorum birazcık. Tuğrul biraz gergin. Onun olduğu için onun gerginliği var Tuğrul'da. Onu hissediyorum. D'ye bakıyorum. D'de de biraz var gibi. <laughs> D'de de biraz var. İki tarafta da var bu gerginlik.
Aa.
Evet bu round ulti kapışması istiyorum. Ya siz niye birbirinize bir sohbet etmiyorsunuz oğlum? Bir sorsanıza ne zamandır oyun oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bir konuşun da. Ne bu gerginlik kardeşim?
Ne abi?
Vallahi ben düzenli olarak bir buçuk iki sene oldu.
Ben başladım. Benim de iki yıl falan oldu ya.
Düzenli oynadım.
Ha? İki tarafta bir şey... Oo, Arthur burada on bir on bir durum. Birinizin rankını eksik söylediğine dair içinde şüphesi olan var mı?
Hayır.
Ama durum on bir on bir. Niye yok?
Aa, çok kötü oynadım ya.
Valla bende heyecan var bir tık.
Eğim düştü.
Etkiliyor
O bende de var
Hey,
beni biraz.
ya o.
sen heyecan var diye yani on bir el verdiğini düşünüyorsun. D sen de heyecan var diye on iki el verdiğini düşünüyorsun. Doğru mu anladım?
Yok o kadar değil ya.
Aynen o kadar değil. Bir tık heyecan etkiliyor ama yine.
Wow, iki taraf da birbirini kırmıyor. İnanılmaz bir şey ya. <laughs>
Ha, oyun için niye kırayım ki?
Doğru söylüyorsun. Yok, o anlamda demedim. Hani. <laughs> Evet, G G on bir on
Ya ben çok kötüyüm ya. Nasıl vurmadı?
Eline sağlık.
üç bitti. Elinize sağlık.
İyisin bu arada.
Eline sağlık.
Hangi ranka çıkar zamanla Ertuğrul? Var mı bir ta şeyin, yorumun?
Dia yüce olur ya arkadaş.
Olur. Kaç ay olur?
Bir iki aya olur bence zorlarsa.
bir iki aya çıkar. D sen ne düşünüyorsun? Kendisi kaç aya çıkar?
Bence Yüceli'ye bir hafta maksimum maç atsa günde yedi maç falan çok rahat çıkar.
Bir haftada Gold'dan Yüceli'ye.
Evet. Çıkılır.
Ya beyler size kıyamam ya. Oğlum ikiniz de o kadar naifsiniz ki, o kadar naif insanlara denk geldik ki.
<chuckles>
Beyler ikiniz de yüceliksiniz. Haberiniz olsun.
Ne?
İkiniz de yüceliksiniz. Ben ikinize de gold olduğunuzu söyledim. Ve bu videonun inandırıcı olması için, diğer videolardan farklı olması için de bir turnuva düzenlediğimi söyledim. Turnuva falan yok. İki yücelik kapışıyor ama birbirlerini gold zannediyorlar. Konseptimiz buydu. İkiniz de bir anda bir açıdan ciddi heyecan yaptınız, gerildiniz.
<chuckles>
Ama ikiniz de yüceliksiniz. Maçın zaten kafa kafaya bitmesinden belliydi bu. Arkadaşlar ya heyecandan oluyor bu tarz şeyler. Bakmayın ben çok baskı vermeye çalıştım. Vallahi katıldığınız için teşekkür ederim ikinize de. Ama yani bir açıkçası bir yerde birinizin patlatmasını bekledim. Lan bu nasıl gold falan demesini bekledim. İkiniz de olabilir. Olabilir.
Ya
Olabilir. Böyle gittiniz
Yani
olabilir.
ya ikiniz de.
olabilir abi.
Ama ama olabilir.
Ya gerçekten olabilir.
Ya olabilir de. Oğlum patlayın la bir yerde.
<chuckles>
<laughs> Deyin ki bu karşıdaki bir smurf olabilir mi? Hani ne bileyim. <laughs> Neyse.
Gold stuck kaldığını söyledin ya, ben o yüzden hani olabilir olabilir öyle gittim.
Ha ondan dolayı. Okey. D sen ne düşündün?
Valla yani ben minimum elmas düşünüyordum zaten. Açıkçası sö- söylemek istemedim.
Okey.
Öyle.
Vay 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 vay. O zaman elinize sağlık arkadaşlar. Ben böyle bir konsept yapmak istemiştim. Vallahi katıldığınız için, vaktinizi ayırdığınız için de teşekkür ederim. Umarım, umarım sizin için de güzel olmuştur.
Biz teşekkür ederiz.